Başbakan Ünal Üstel, meclis kürsüsünden muhalefete çağrı yaparak gelin yeni bir sayfa açalım dedi. Sağlık Bakanı İzlem Gürçağ Altuğra, pandemi hastanesinin çürümeye terk edilemeyeceğini dile getirerek oraya bazı servislerin taşınması planını çalıştıklarını, hekimlere danışılacağını ifade etti. Cumhuriyetçi Türk Partisi Milletvekili Devrim Barçın, güven oyu sırasında Meclis T V'de gösterilmeyen hayır tişörtünü kürsüye koyması sonrası Ulusal Birlik Partisi Milletvekili Emrah Yeşilırmak tepki gösterdi. Yeşilırmak kürsüde konuşan Barçın'ın üzerine yürüdü, araya diğer milletvekilleri girdi. Ulusal Birlik Partisi Milletvekili Hasan Küçük, Meclis Genel Kurulu'nun dünkü oturumunda Cumhuriyetçi Türk Partisi Milletvekili Devrim Barçın'ın üzerinde hayır yazan tişörtü kürsüye koyması sonrası yaşananlarla ilgili olarak kürsü dokunulmazlığı, ahlaki dokunulmazlığın önüne geçemez yorumunu yaptı. Deniz Kaplumbağaları Koruma Projesi sezon açılışında bir konuşma yapan Başbakan Yardımcısı, Turizm, Kültür, Gençlik ve Çevre Bakanı Fikri Ataoğlu, bilinçsizce atılan her adım doğa felaketine vesile oluyor dedi.